Vatandaşın gündeminde ne var? Gündeminizde ne var? Ne düşünüyorsunuz?
Benim gündemimde güllük, gülistanlık, her şey şura bak.
Mis gibi.
Mis mis.
Güzel şehir Antalya.
Antalya güzel, insanları güzel, herkesin kazancı güzel, yemesi güzel, içmesi güzel, gezmesi güzel.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun?
Hamd edecek.
Ben hamd ediyorum, şükrediyorum.
Şükredecek.
Heh. Ben 5 bin lira, 10 bin lira alıyordum, yine şükür ediyordum. Şimdi 12-13 bin alıyorum, yine şükür ediyorum.
Hamdolsun diyecek.
Hamdolsun.
Etini, sütünü, balını alabiliyor mu?
Ha, alıyorum. Yarım kilo alacağıma 100 gram alıyorum.
Çok şükür.
Şükür. Ha. <laughs> Bir kana böyle şey alacağıma iki but alıyorum, yiyorum, o kadar.
Yeter.
Yeter.
İnsanlar neden hamd etmiyor?
Onlar politik politik orta yeri karıştırmak istiyorlar.
Vallahi ortalığı karıştıracaklar.
Tabii. Orta yeri karıştırsınlar onlar. Her yiyenleri görmüyor musunuz?
Pahalılık var mı?
Şimdi
Kirazın kilosu 700 liraydı yazın.
olsun 700 ise devlet dur dur devlet de veriyor aylığın 100 ise temsil, 50 ise yetti 60 70.
Pahalı değil mi? 60-70 alan yok canım.
Temsil.
22 bin lira alıyor asgari ücret.
Tamam.
Emekli alıyor 16 bin.
O da yemeği az bir kilo alacağına 250 gram alsın.
Hiç yemesin. Ölecek mi yemese?
Yes, ölmez.
Yani daha eskiler yemedi de öldü mü?
Heh. Öldük mü? Ha biz öldük mü ölmedik.
Hiç.
Ha.
Dedelerimiz, nenelerimiz yememiş, ölmemiş.
Biz zamanında evlendik, buraya geldik 64'lerde.
Evet.
250 lira para alıyordu dedemiz, babamız, beyim.
Evet.
250 liranın 60-70'ini ev kirası veriyorduk.
Kaç kişiyi geçindiriyordu?
Dur, ondan ben.
Evet.
Sigarası var.
O.
Her gün bakkala gidiyoruz. Bir ekmek, bir sana yağı.
Yeter.
Bir domatesine biber, soğan pişirip yiyorduk. Hamdolsun diyorduk.
Çok şükür.
Şimdi Allah verdi, yine de hamdolsun, şükür olsun diyoruz.
Çok şükür teyzeciğim. Çok sağ olasın.
Onlar orta yeri karıştırıyorlar.
Karıştırmasınlar ortalığı.
Kolay gelsin Arif'im.
Sağ olasın abi.
Ne var ne yok, iyi misin?
Teşekkür İyiyim abi, sağ olasın.
Karıştıranlar, yiyenler nerede?
Hiç.
Neredeler?
Yoklar.
Yoklar değil mi?
Deri koltuklarda oturuyorlar.
Yok ederler öyle.
Seni görünce seninle hep gurur duyuyorum. Hep seni izliyorum.
Var ol abi. Allah razı olsun. Teyzem dedi ki 12-13 bin lira alıyorum, hamdolsun dedi.
Ya
Şükretmiyorlar dedi.
bunlar bilmiyorum da insanlıkla ilgisi yok diye düşünüyorum.
Niye?
Eğer beyni çalışmıyorsa yapacak bir şey yok diyorum.
Diyor ki önceden diyor yarım kilo et alıyorsam diyor, şimdi 100 gram alıyorum diyor. Yeter diyor.
Ya 100 gram etle olur mu? Bak Arif Bey, ben yurt dışında yaşıyorum.
Kedi doymaz 100 grama. Evet abi.
Ben şey değilim. Ben buradaki insanlara üzülüyorum ama bu tür insanlara da üzülmeyi değmiyormuş. Sizler gibi aydın insanlar gidiyor piyasada yanıyor.
Var ol.
Olay bu yani. Yoksa ben bir oy için Almanya'dan buraya geliyorum.
Kurunun yanında yaş da yanıyor.
Yani ben CHP'ye oy vermek için buraya geliyorum. Türkiye'ye geliyorum.
Evet.
Yani değişim olsun diye değil.
Bir değişim olsun diye.
Bir faydamız olsun, karımız olsun diye.
Ülkeye.
Ülkeye. Aynen.
Ama abla da hamdolsun diyor.
Ablanı boş ver ya.
13 bin lira alıyorum yeter diyor.
Ablanı boş versen ablan. Kafayı yemiş onlar ya.
Diyor ki kiraz diyor yemeği vereyim öleceğim mi diyor.
Gebersin onlar, sürünsün ya. <laughs> Sen de sağ ol, teşekkür ederim.
Sağ olasın abi.
Kendini adaletten hissediyor musun? Adalet Türkiye'de olduğunu hissediyor musun?
Adalet, şöyle söyleyeyim. Adalet Bakanı her hafta çıkıyor.
Ya baş bir Adalet Bakanı.
Ne diyor biliyor musun? Türkiye diyor bir hukuk devletidir diyor.
Hukuk var mı şimdi?
Koskoca bakan yalan mı söyleyecek?
Sen güveniyor musun? Sana soruyorum, sen güveniyor musun?
Ben güveniyorum. Adliyeye gittim de iyi yargılıyorlar beni.
Adalete güveniyor musun? Şu anda adalete güveniyor musun? Şu anda. Güveniyor musun?
Güveniyorum.
Söyleyecek lafı bir lafım yok.
Abi Türkiye'de adalet, bak önceleri siz bilmezsiniz. Önceleri daha kötüydü.
Ben önceleri, ben 40 yıllık önceyi de biliyorum. Şimdiki de biliyorum kardeşim.
Şimdi daha şeffaf.
50 yıllık. Baba, şu anda adalet bir ülkede olmadı mı her şey bitmiş demek.
Yok mu şimdi adalet?
Yok, nerede var? Adam sokakta yakalıyor diyor.
Abi bir dünya saray var. Adalet sarayı var.
Casusluk yapmış, adamın TRT'sine el koyuyor, koyuyor.
Tele1'e.
Yani arkadaşım, yani biz boşuna konuşuyoruz.
Abi vardır bir bildikleri be. Ama onlar yapıyorsa vardır bir bildikleri.
Nerede var ya?
Tabii.
Sen inanıyor musun?
Devlet ya
Sen inanıyorsan ben her şeye inanıyorum.
niye böyle oldu abi ülke?
He?
Niye böyle oldu? Önceden nasıldı, şimdi nasıl?
Ya güzel kardeşim. Sen rejimi tek adamın elinin altına koyarsan biz bu hale geliriz.
Başkanlık sistemi tutmadı mı abi?
Tutma diye hemşerim. Başkanlık en güzel parlament sistemi.
Parlamenter sistemdeyken daha mı iyiydi?
Ya bakan eleştiriye cevap veriyordu. Sen şu ana kadar bir eleştiriye, bir bakan bir eleştiriye cevap verdiğini gördün mü?
Yok.
Bitti.
Görmedim.
Gitti hemşerim. Her şey bitti.
Çare ne?
He?
Çare?
Vallahi çare nedir? Bu millet akıllansa belki iyi olur.
Sen oy verdin mi AK Parti'ye daha önce?
Akıllanamaz. He? Yemin ederim hiç vermedim. Hiç vermedim.
Abi vermiş gibi duruyor.
Hayır, ben HDP'ye verdim kardeşim.
He.
Açık söylüyorum, ben AK Parti'ye vermedim oyu. Ama CHP'yi de seviyorum. Yani şimdi Cumhurbaşkanı seçimde CHP verdim.
CHP'yi destekleyeceğim diyor.
Verdim kardeşim.
Şimdi yine destekler misin?
Desteklerim kardeşim. Niye? Ben irademdir, irademi her yere kullanırım.
Şimdi HDP az AK Parti ile MHP ile görüşüyor öyle.
Yok hemşerim, bak adamlar açıklama yapıyorlar. Adalet önce adalet. Kayyum ne ya? Ya ben
Dün Bayrampaşa'yı da aldılar.
bak kardeşim %80, %90 ben belediyeyi kazanacağım. Sen getireceksin benim yerime başkası koyacaksın. Adalet mi bu kardeşim? Adalet mi? Yani bu olmadığı takdirde her şey.
Bravo, bravo sana, helal olsun.
Yani adam kazanmış yüzde bilmem ne adamın İmamoğlu'nu iptal ettiler.
Helal olsun.
Sağ olasın.
İptal ettiler. Adam ikinci sefer 8 oyla fark geldi. Yani zorla iş olmaz.
Olmadı, tutukladılar.
Ya abicim seni de yarın tutuklayabilirler.
Tutuklandım ya.
Beni de tutukladılar.
Yattım ya 51 gün.
Yaparlar. Ya, yapacak bir şey yok.
Eyvallah abi. Teşekkür ederim.
<laughs> Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Bu tür insanlara ihtiyaç var.
Nasıl abi?
Bu tür insanlara ihtiyacımız var halk olarak.
Bilinçli, doğru konuşan diyorsun abi.
Bilinçli, doğru, düzgün. Evet, aynen öyle.
Eyvallah.
Gözleri gören, kulakları duyan, vicdanlı olan.
Vicdanlı olan. Eyvallah.
Yani.
Çok sağ ol abi.
Sen de sağ ol, teşekkür ederim.
İyi.
İyi mi?
Evet.
Nasıl gidiyor?
Çok iyi.
Sıkıntı yok.
Evet.
Nerede yaşıyor?
Antep'ten ben böyle yeni taşındım.
Antep'ten geldin.
Evet.
Kebabı bolca yiyorsun tabii değil mi Antep kebabını?
Evet.
Antep kebabı bitti.
Burada yapabiliyor mu?
Dayı bir de ben konuşayım.
Annen yapabiliyor.
Anne yapıyor mu?
Evet.
Hadi afiyet olsun. Teşekkür ederim.
Ne demek?
Dayı.
Gel abi.
Ne kadar para kazanayım bunu bir sorsana abi.
Ne kadar kazanıyorsun günde?
He? He? Ha? Zabıtalar bırakmıyor. Dayı.
Ne kadar kazanıyorsun günde?
Günde mi? Günde vallahi 4 posta atıyorum. Aa. Vallahi zabıtalar beni bırakmıyor. Ah, Allah şahittir. Canı şahit, Allah da yukarıda der. Benim ekmeğimle oynuyorlar. Arabam elimden aldılar. 2 sefer, 3 sefer arabam elimden aldılar. Ah, Tayyip Erdoğan geçmiş. Ondan sonra yok garibanın arkasındayız. Ulan sen neyin arkasındasın? Ha, arabamı alıyorlar. Ha, ha, ne diyeceksin buna? Buna ne diyeceksin? Sen konuş hele bir sen konuş.
Haksızlık.
He? Cumhuriyet Halk Partisi çıkmış. Arabaları alacak, bilmem ne alacak. Ulan ben doğruya doğru. Doğruya doğru konuşacağım. Hülya abla beni tanı. Ha? Dayı, ben ekmeğimi çöpten kazanayım. Benim ekmeğimle kim oynuyorsa kralı belediyenin Allah parasını versin hepsini. Ha, hayırlı işler dilerim size.
Kolay gelsin.
Özle kısa konuştum. Benim ekmeğimle oynayanın Allah parasını versin. Ha, başka bir şey demiyor.
Eyvallah. Sağ olasın.
Ulan ben çöpten çöp çöp gezeyim. Çöp bak kollarım yar oldu, ellerim yar oldu bak. Aha Tayyip Erdoğan görsün beni. Ayıp ya. Ha? Ayıp. Bak bir şey daha söyleyeceğim. Bir şey daha konuşacağım. Bak doğruya doğru. Vallahi doğruya doğru. Allah şahidimdir. Bin şahittir. Dayı ben şu arabayı arıyorum. Elimden zabıtalar geliyor zırt elimden alıyor. Ulan kardeş benden ne istiyorsun sen? Tayyip Erdoğan yönlendirmiş. Arabaları elinden toplayın. Ulan benden ne istiyorsun oğlum?
Ne yiyeceksin ne içeceksin?
Ha? Ne yiyeceğim? Hırsızlık mı yapalım? Camları mı patlatalım ha burada? Almaz. Bak.
Şöyle arabanın başında dur.
Ah. Bak bu benim ekmek teknemdir. Ekmek, ekmek. Ekmek yiyin bundan, ekmek.
Hepiniz profesör oldunuz anasını satayım.
Ha? Bak ben size iki kelime söyleyeceğim. Adalet mülkün temelidir. İsterse beni mahkemeye çıkarsın. Kim ne konuşsa konuşsa. Ben harbiye harbiye. Tayyip Erdoğan ekmeğim elimden arıyor beni. Cumhuriyet Halk Partisi. Hadi gel al, al arabayı al. Hadi götür. Olmaz. Olmaz. Bu milletin ekmeğidir. Bu milletin ekmeğidir. Bunu elinden alan namussuz şerefsizdir.
Eyvallah.
Ah.
Teşekkür ederim.
Hadi iyi günler dilerim. Kolay gelsin size.
Tayyip'in hakkında konuşma. Kim alacak ekmeği ya? Yalan söylüyor. Ekmek alacak. Yalan söylüyor, yalan, yalan, yalan söylüyor.
Diyor, benim diyor ekmeğim
Kafa yani. Tayyip böyle yapmış, Tayyip ne yapmış?
Vatandaşın gündeminde ne var?
Tayyip bir babadır, babadır. Yavaş yavaş düzeltiyor yani.
Tayyip hiçbir şey yapmadı şu ülkeye.
Bir düzeltiyor adam yani.
Şu alt geçitleri, üst geçitleri kendi resimlerini asıyor. Bu memlekette çalışma yok.
Ne olacak peki abi böyle?
Ne olacak?
Durum.
Değişecek hepsi de.
Bir değişim şart mı?
Şu Antalya'da 10 senedir oturuyoruz. Taşı taş üstüne koymadılar. Tayyip'i karalamasın hiç kimse. Tayyip babamın oğlu değil. O gidecek, öbür gidecek, öbür gelecek.
Başkası gelecek.
Yani. Ama kimse Tayyip'i karalamasın. Eczane kuyruğunda, sağlık ocağı kuyruğunda. Herkes giriyordu memlekette.
Aynen.
Herkes giriyordu.
Şimdi şu tüp kuyruğu
Yağ kuyruğu. Çok şükür. Ben garibanım. Ben garibanım bak. Benim evimde yok.
ne kadar alıyorsun abi?
16 milyar 800 milyon para alıyorum.
Kira mı ev?
Kira.
Ne kadar ödüyorsun?
7,5 milyar lira para ödüyorum.
Ne olacak peki abi böyle emeklinin durumu? SGK Başkanı şey dedi. Açıklamada bulundu.
Evet.
Dedi ki maaşların düşük olmasının sebebi dedi emeklilerin geç ölmesi dedi. Emekliler dedi ölürse maaşlar yükselir dedi.
Abi bir evde şükür olmasa hiçbir şey olmaz.
Hamdolsun diyecek.
Hiçbir şey olmaz. Çok şükür.
Tabii.
Çok şükür.
Niye hamd etmiyor millet?
Etmiyorlar. Ha şu çocuk elde 20 milyarlık telefon var.
Hiç.
20 milyarlık telefon var.
Fuzuli.
Yani. Herkes ayağını yorganına göre uzatacak.
Müsriflik değil mi? Yani et yemiversin.
Ya et yeme, yesin. Niye yemeyecek ki?
Nasıl yesin canım? 16 alan adam nasıl et yiyecek canım?
Ya baba ayda 2 sefer yerim Allah Allah. Ayağımı yorganıma göre uzatırım.
Şu evi kira olup da sen 16 bin alıyorsun. Yarısını kiraya ödüyorsun.
Yani
Elektriğin, suyun, pazar harcın. Bir de çocuk vardır. Eti nasıl alacaksın canım?
ben 2 senedir rahatsızım.
Yemiver eti.
2 senedir yatıyorum. Şükür Allah'a.
Hamdolsun.
İyi kötü birikmişim de var. Yedim, idare ettim ama Tayyip'i kimse karalamasın.
Aynen.
Ha Tayyip babamın oğlu değil. O gidecek öbürü gelecek. Saray yapılmış. Saray bu şerefsiz için yapılmamış. Herkes için yapılmış. Yani o gidecek öbürü gelecek.
Olay bu kadar.
Sağ olun.
Herkes kim yaptırdı saray bugüne kadar?
Ha?
Kim yaptırdı saray?
Dış devletler gidin bir bak.
Ya dış devletler bizi ilgilendirmez.
Herkes ayağının dibine diz çöküyorlar. Diz.
Dış devlet
Hayır, hayır. Hayır.
vatandaşını öldürmüyor.
Hayır. Hayır.
Hayır deme. Dış devlet vatandaşını öldürmüyor. Geçindirecek para veriyor.
Kime geçindirik para?
Dış devlet.
Kime veriyor?
Vatandaşına geçindirecek kadar para veriyor.
Hangi vatandaşa veriyor?
Kendi vatandaşına. Sen de vatandaşına veriyor mu?
Dış devlet mi? Vallahi şükür Allah.
Veriyor mu? Şükür mü?
Çocuğun elinde 20 milyar telefon verdi.
16 milyar emekliye para veriyor. 19 milyar.
Şükür.
19 milyar ev kirası, ev kirası.
Vallahi ne ev kirası?
Neye şükür?
Tamam. 19 milyar.
Neye şükür? He?
He?
Neyle geçineceğim? Ben üzerine para mı koyacağım?
Nasıl ne?
Hangi dış devlet o
He?
Ya onu geçeceksiniz ya.
geçinecek kadar para veren? Hangi dış devlet?
Bütün dış devletler veriyor. Hepsi veriyor.
Hayır, hayır, hayır.
Hepsi.
Bir tane.
Almanya veriyor.
Nah veriyor.
Ne yok veriyor?
Hiç kimse vermiyor. Hiç. Vallahi şükür etsinler.
Vallahi. Gidip oradan paranı yiyorsunuz, gelip Türkiye'de harcıyorsunuz.
Bu adam gitsin ekmeğe muhtaç olacak. Aa, bunların hep şöyle dön. Hepsi ekmeğe muhtaç olacak.
Bu adam yokken bak bir dakika ya bir dakika konuşma.
Sen de hemşerim bak. Yaşım 50.
Ya sus.
Sen sen sus.
Kaç yaşın? Yaşın kaç?
Benim 58, 59.
He benimki de 57.
59 yaşındayım.
He ben de 57 yaşındayım.
Eczane kuyruğuna girdim, tüp kuyruğuna girdim, yağ kuyruğuna.
Bak. Lan neye girdin, neye girdin?
Sen ne girdin lan?
O zenginler. Lan ben maaşımı aldığım zaman ev kiramı veriyordum. Telefonumu yatırıyordum. Evimin ihtiyacını alıyordum.
Vallahi şükür olmazsa şu memlekette bir şey olmaz.
Ya bırak git ya, şükürmüş ya.
Allah hepsini beter etsin.
Sizin gibi devlet bu hale geldi.
Bu inşallah gider de perme perişan olurlar hepsi. Bu kadar.
Abi ne diyor?
Bir şey demiyorum.
Tayyip giderse perişan olur mu millet?
He?
Tayyip giderse millet perişan olur mu?
Yok hayır, niye perişan oluyor?
Öyle diyor. Açlıktan ölürsün diyor.
Yalan söylüyor. Yalan söylüyor. Bunun emekli maaşı 1,5 çeyrek. 2 çeyrek de gelmez. Anladın?
Nasıl?
2 çeyrek de gelmez bunun maaşı. 16-17 milyar alıyor. 1,5 çeyrek, 2 çeyrek de almaz.
Evet.
7,5 lira veriyor. Suyu celeni bu ne yiyor? Hırsızlık yapıyor. Dolancı ne yiyor peki? Ne yiyor?
İşte giderse diyor perişan olur millet diyor.
Ya ne perişan olur ya? Bok veriyor. Onu böyle söylüyor.
Abi sen ne diyorsun abiye?
Öyle bir şey olamaz. Mümkün değil.
Tayyip Erdoğan giderse millet açlıktan ölür.
Gitti de kimse perişan olmadı. Yani Peygamber Efendimiz öldü de perişan olmadık da şimdi mi perişan olacağız?
Peygamber Efendimiz öldü, Müslümanlık mı bitti?
Şimdi mi değişeceğiz? O nasıl saçmalık?
Hamd edeceğiz diyor, şükredeceğiz diyor.
Şükürle iş bitmiyor. Şu akşama kadar şükret olur mu? Hadi yerine gelsin bir istediğim bir şey. Olmaz, mümkün değil.
Bu çocuğun okula giden masrafına kadar.
Çok sağ olun.
Size sağ olun.
Abi sen ne diyorsun? Erdoğan giderse millet açlıktan ölür diyor.
Yok canım.
He.
Olur mu?
Öyle diyor.
Olmaz.
Ne diyorsun abinin dediklerine?
Katılmıyorum ben ona.
Katılmıyorum.
Erdoğan gitsin canım.
Bir değişim olsun mu?
Tabii olsun.
Ekmeğe muhtaç kalırsın diyor.
<laughs> Ben 63 yaşındayım. Eskiden ekmeği daha çok buluyordum.
Şimdi daha çok mu muhtaçsın?
Daha çok muhtacız.
Eyvallah abi.
Ama bunu görmüyorlar. İşte böyle bas bas bağırıyorlar.
Çok sağ ol abi. Teşekkür. Abi vatandaşın gündeminde ne var?
Vatandaşın gündeminde ne var? Benim gündemim daha iyi abi.
Ne abi senin gündemin?
Ben 27 yıldır evliyim. 5 tane çocuğum var. Daha eşimin vatandaşlığını bekliyorum. Eşim Moldova vatandaşı. İki çocuğum Van Başkale'de askerlik yaptı. Buyur evim orada, buyur gel.
Niye alamadı vatandaşlığı?
2000 yılında Mersin Akdeniz Belediyesi'nde resmi evlilik yaptım.
2000'de.
Evet, 2003 yılında beni çağırdılar. Dediler ki bana senin evrakta sahtecilik var. Bu evrakları ben İçişleri Bakanlığı'ndan aldım. Yani kırtasiyeden almadım. Kıraathaneden almadım. Bakanlığın bana verdiği evraklar sahte.
Evet.
15 yıl eşim kaçak kaldı. 15 yıl sonra gittim vize ihlal cezasını ödedim. Eşim yurt dışına çıktı. 2016'da geri geldi. 2016'dan beridir oturumla kalıyor. Daha vatandaşlık bekliyorum. Ailenin araştırılmasına diyor. Buyurun gelin evime, neyimi araştırıyorsunuz?
Abi vatandaşlık almak çok kolay Türkiye'de almak.
Vallahi benim...
Suriyeliler falan hemen alıyor.
Abi ben buranın yerlisi Türk vatandaşı olduğum için <laughs> anlamadım işte eşim için. 5 tane çocuğum var, buyurun gelin. Kapım orada. Ben onu diyorum, neyi araştırıyorsun?
Ya abi niye alamıyor yani?
Araştırılıyor abi, neyi araştırıyorsun? Neyi araştırıyorsun?
Kim araştırıyor bunu?
Bütün mülakatları geç.
Göç İdaresi mi? İçişleri Bakanlığı mı?
Bütün mülakatları başarılıyla geçtim. Yabancılar Hudut Şube Daire Başkanlığı'ndan, nüfus vatandaşlıktan, valilikten yapılan bütün mülakatlarda başarılı geçtim. Polis de evime geldi, aileme baktı, beni de araştırdı. Hiçbir yüz kızartıcı suçumuz da yok.
Resmi evlisin.
Evet evet, resmi evli. Buyur kardeş. Buyur abi. Bunlar benim çocuklarım kardeş. Buyur abi.
Orada bir kimlik daha var.
Bu Moldova'ya gittim. 10 yıl onunla evli olduğum için bana otomatikman vatandaşlığı verdi.
Moldova vatandaşlığı aynı anda da.
Evet. Evet buyur.
Ben Moldova vatandaşlığı sen aldın, yenge Türk vatandaşlığını alamaz.
Evet alamadı. 5 çocuk olduğu halde. Normalde hangi ülkeye giderseniz gidin 5 yıl oturum aldıktan sonra otomatikman vatandaşlığa geçiyorsunuz. Benim eşim şu anda 10. yıl oturumu aldı. 10. yıl.
Çok saçma.
Ben şu anda hiçbir hastaneye de eşimi götüremiyorum. Çünkü yabancı statüsünden yararlanıyor. Sen 50 liraya mani oluyorsan benim eşim 300 liraya mani oluyor.
Senin üstünden olamıyor.
Hayır olamıyor. Buyurun, ben dün akşam gece 11.30'da Eğitim Araştırma Hastanesi'ne eşimi götürdüm. 495 lira para verdim. Doktorun dediği tek kelime buydu. Dahiliyeye dedi randevu alacaksın, benim yapacağım bir şey yok. Ben sadece bu iki kelimeye 450 lira para verdim.
Sadece bunu.
Evet buyur, eşim yatakta şu anda evde. Buyurun gidelim. Evim burada. Buyurun gidelim, bakın eşim yatakta mı değil mi? Yok, durumum yok. Ben kendim koa hastasıyım. Evde çalışan bir tane çocuğum var. Nasıl geçineyim? 30 bin lira kira veriyorum.
Kim çözecek bunu?
Vallahi kim çözecek?
Yani hangi daire çözüyor? İçişleri Bakanlığı mı? Göç İdaresi mi?
İçişleri Bakanlığı. İçişleri Bakanlığı. Nüfus vatandaşlığa gidiyorum diyor beyefendi diyor bizim yapacağımız bir şey yok. Dosyanız orada bekliyor. Neyi bekliyor? Ben onu anlamıyorum. Neyi araştırıyorsun? Benim neyimi araştırıyorsun? Zaten her hafta polis geliyor kapıya. Bakıyor doğru mu değil mi diye.
Evet. Duruyor mu diyor yenge.
Adresim de ben. Ya 5 çocuk var, ne demek duruyorum ya?
Yok, onlar öyle bakıyor yani.
Ya buyursun gelsin abi. 5 çocuk var diyorum sana. 5 çocuk. Çocuklarım büyüdü ya.
Çocuklar büyüdü, hala vatandaşlığı alamadı.
Evet alamadım. Buyurun evim burada diyorum size. Ben şu anda kime gittiysem Hepsi Hatice'den bahsetti. Kimse neticeden bahsetmedi.
İnşallah çözülür abi bir an önce.
İnşallah, inşallah sen de sesimizi duyarsın. Gereken yerlere de sesimiz gider. Buyursunlar, gelsinler, araştırsınlar bizi de. Eğer yüz kızartıcı suçumuz varsa emenna.
Eyvallah abi. Çok teşekkür ediyorum.
Allah senden razı olsun. Ben teşekkür ediyorum kardeşim.
Allah senden de razı olsun.
Çok sağ ol, teşekkür ediyorum.
Sen de sağ ol abi.
Eyvallah.
Düşük maaşların sebebi emeklilerin ölmemesiymiş. SGK Başkanı açıkladı. Ne diyor?
Böyle bir saçma bir şey olabilir mi kardeşim ya? Ne demek? Emekli
Önceden dedi 50 yaşında ölüyordu dedi insanlar. Şimdi 70'i geçiyor dedi. Maaşlar da düşük dedi.
diğer insanlar gibi emeklinin de yaşama hakkı vardır. Sağlıklı bir şekilde yaşayabilmesi için emekli de uygun, yeterli bir maaş alması gerekir. Hepimiz aynıyız, emekliyiz ve gerçekten de sıkıntımız büyük.
Yani emeklinin aldığı 3 kuruş ekonomiyi etkiliyor mu? Kötü yönde.
Bence diğer konuları, diğer ekonomik yönlerini incelesinler. Emeklinin aldığı etkilemez yani o kadar.
Ne olacak peki böyle?
Böyle giderse kendi kendi çukurlarını kendileri kazıyorlar. Yani çare hep beraber başımızdaki yönetimi değiştirip uygun, insanca geçinebileceğimiz bir ekonomiye hep beraber.
Çare ne? Siz emekli misiniz?
Emekliyim.
Ne kadar alıyorsunuz?
Emekliyim ben. 30 bin lira maaş alıyorum.
Geçinebiliyor mu abi?
Yok abim, benim kendi evim var da öyle geçiniyorum.
Bir de ev kira olsa.
Bir de kira olsa hepsi
Zaten 3'te 1'i, 3'te 2'si kiraya gider.
kesinlikle, kesinlikle kira olan insan açlığa mahkum durumda.
20 bini.
Bir de biz bir kenardan kıyıdan biriktirdik, tasarruf ettik de bir ev sahibi olduk. Şükür Allah, onunla idare etmeye çalışıyoruz ama hiçbir şeyin kalitelisini alamıyoruz, kalitelisini yiyemiyoruz.
Etini, sütünü, balını.
Yok, eve doğru dürüst mutfağa bu saydığımız kaliteli şeyler girmiyor. Böyle olunca da ne oluyor? Memlekette emekli açlığa mahkum oluyor.
Eyvallah.
Sonumuz çok kötü.
Çok sağ ol. Abi sen ne diyorsun?
Evet.
Dedi ki düşük maaşların sebebi emeklilerin ölmemesi dedi SGK Başkanı.
Ya işte yaşamadan insanları öldürmeye çalışıyorlar. Ben 23 bin lira emekli maaşı alıyorum. SSK'dan emekliyim. Arkadaşımın buyurduğu gibi evim var. O şekilde geçiniyor.
Evin olmasa
Evim olmasa <laughs> otogarlarda
ne zaman emekli oldun abi?
2010'da.
Şimdi emekli olan birisi ev alabilir mi?
Mümkün mü?
Mümkün değil ya, mümkün değil.
<laughs> Kendini geçindirdi de ev alması mı kaldı ya?
Yani tazminatıyla falanıyla filanıyla ev alabilir mi?
Hiçbir şeysini alamaz.
Ev, araba alma işi hayal oldu artık. Ev, araba işi hayal oldu.
Bitti artık.
Yani bundan tasarruf etse bile edecek tasarrufu yok. Neyle alacak? Mümkün değil.
Aldığı maaşla.
Maaşlar yetmiyor. Maaşlar her zaman kredi kartı ondan alıyorsun, ona ekliyorsun, ondan alıyorsun, ona ekliyorsun. Öyle bir sihirbazlık içinde emekli ayakta kalmaya çalışıyor. Emekli işi çok zor.
Evet. Ne olacak peki abi?
Aynısı.
Diyorum ya işte bizim kapalı cezaevinde değil de açık cezaevinde mahkum etmek. Başka bir şey değil, yapacak bir şey yok. Sözün de bittiği yerdeyiz.
Şöyle yengeyi alıp bir yemeğe falan gidebiliyor mu?
Hepimiz aynı görüşün.
Tatile matile yazın.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Evden dışarı çıkıp da <laughs> markete gidiyorsak bizim için en büyük mutluluk odur.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Hadi ben de teşekkür ettim. Sağlıcakla kalın.